Evet. İki kişi Raptor. Bakalım. Ben Raptor'um. <laughs> Sen
Ben de scientist, bilim adamlarıyım.
bilim insanları lütfen.
Bilim insanıyım, evet.
Sene 2023 ya.
Tamam, öyleymiş.
Şimdi ben anneci
Kuralları öğrenmek için Nezih Sağ'ın anlatış videosuna göz atabilirsiniz. Biz direkt oynanışa geçiyoruz.
pekiştirmek için de bu videoyu. <laughs>
Geri dönebilirsiniz. Bir tane ana dinozorunu ortaya koyuyordun başlangıçta. Diğer bebişleri her bir kareye birer tane olmak üzere dağıtıyorduk. Şimdi ben şu dur yolcu yapan adamı şuraya koyacağım. Bu notlar alan kız şuraya gitsin. Dürbünle bakan adam hadi şurayı gözlemlesin. Dürbünle dağlara baksın. Bir de haydi bakalım.
O zaman
Şimdi kartlarımızı karıyoruz.
kartları şöyle şuraya 3 tane çektim. Şuraya koydum.
1, 2, 3.
Evet.
Okey.
O zaman ben.
Hazırım.
Hazır mısın? Peki ben hazır mıyım? Şöyle yapayım ya.
Ben bir adam yiyorum.
Bir adam bas bakalım.
Bir tane silahlı adam alayım.
Ne?
Oraya koydum. Bu kadar.
Şimdi 4 aksiyonum var. Şöyle yapacağım. Ben 1, 2, 2, 3, 4.
Gidiyor.
Kart. Elimizi 3'e tamamladık.
Evet. Aynı çıkınca ne olduğunu söylemedi.
Ne? Hiçbir şey olmuyor.
İşte ya. Eksik anlatış.
Zaten detaylı bir kural anlatım videosu demedik ona.
Değildir zaten. Evet.
Okuma yazmam var.
<laughs> Evet, hiçbir şey olmuyor. Devam ediyoruz. Hop, ya. Ama bu kadar olur ya.
Saçma sapan oynuyorsun.
Yok, bayağı bence şey oynuyoruz şu an. O yüzden böyle oluyor. Stratejik. 2 aksiyonum olacak az sonra.
Yas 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 kale!
O ne? <laughs> Çağırma aksiyonu.
Çay.
<laughs> O ne diyorum ben de? Neden anne dedim bir an.
<laughs> Ama şu an benim olduğum şeyde bir tane boş yer var.
Yer var, bir tane çağırabilirsin. Evet.
Tamam. Şunu çağırayım.
Oley! Böyle.
2 aksiyonum var.
Evet. Evet.
Baby Raptorlar beni engellemiyor. Şununla bir vurdu.
Evet.
Piçu!
Vurdu. Zzz, uyuyor.
Zzz, uyuyordu. İkinci aksiyonumla da yani ne yapsam ki? Böyle kaçayım. Böyle bir tane kaçayım. Tamam.
Evet.
Kesin elinde 9 var. Aa, hayret. 2 tane bebiş uyandırma ve zıl silme aksiyonu.
Şunu geri vereyim yavrum ben sana.
Bir tane var zaten şu an yapabileceğim.
4 aksiyonum var şu an.
Evet, 4 aksiyonum var.
9 eksi 5 4. Hadi bakalım.
Nasıl yapacağız?
İstediğini yap.
Hey. Gene vursam mı ben seni ya? 1, 2. Bir şöyle geldim. 2 vurdum. Bir oradan bir buradan <laughs> vuruyorum.
Sağlı sollu, evet.
Al bunu.
Evet.
2 vurdum. 3, 4 gidersem ölmüyor. Ama neyse gideyim ben yine de. 3, 4. Uyutamadım ama yanaştım.
Hadi.
Evet.
Pıt.
Ah, çok aksiyon verdim sana.
Sen jipine bin git bakalım.
Kalbim. 2 tane adamı jipe şey ettirtmece. Vıjt. 1. Vıjt. Ya da. Ya da. Ya da. Ya da. Okey.
Tamam. Şimdi benim 9 eksi 3'ten 6 aksiyonum var.
6 aksiyonunuz var.
Ama bir tane vuruldum kıçımdan. O yüzden hareketim kısıtlı biraz.
Hareketin evet bir yavaş olacak.
Anne olarak.
Ama bebişler hareket edebilir.
Anne olarak. Şimdi şu şuradan bir çıksın.
Şu bir.
Özgürlük. 1. Şimdi o 1.
Evet.
Kaç kaldı? 6 vardı. 5, 4, 3. Şöyle yapsak. <clears throat>
Tam oluyor sanki. Anlıyorum ne yapmak istediğini.
Anlıyor musun?
Maalesef anlıyorum.
Maalesef şöyle yapacağız onu. Şöyle yapacağız.
Ama tabii evet. Farklı stratejiler de olabilir.
Çok farklı şeyler olabilir.
Bir ona gittim.
Evet, bir şeyi oynattın.
1, 2, 3, 4, 5.
Aa, süper.
Şimdi bir tane daha aksiyonum var.
<clears throat> Evet, Raptor oynayamıyor.
Raptor oynayamaz.
Birini kaçıracaksın işte, bir tanesini.
Tık.
Okey.
Tamam. <laughs> İki tane dinozorumu kaçırdım.
Kötü gidiyor. <clears throat> Kötü gidiyor.
Çok çok başarılı bir anneyim.
Evet.
<clears throat>
Benim için başarılı olmadı.
İniyorum. 3. 3. Sen bir yat.
Yani 4'le de aksiyon yapmak çok garip geldi.
Bir aksiyon. Şimdi aksiyon olarak hem yatırdığım için kaldıramazsın. Ondan sana
Evet, aynı aksiyonda. Yattığım aksiyonda kalkamıyorum geri. <laughs>
ne yapacaksın?
Ne yapacağım ya? Uf, bir adım gideceğim böyle bıt.
Pıt, o zaman tamam.
Şimdi geri topluyoruz. Bunların üstüne. Tarıyoruz. Evet. Ya nasıl 9 çekebilirsin? Ben de 9 çektim.
Tamamen kısmet oldu yani. Evet.
Hay Allah'ım ya. 8 çek. Ya bir adam basma kartlarımı boşa harcatıyorsun. Sinirleniyorum.
Ha, şu zızığı atayım işte sana. Uyuyan dinozorum da yok. Tamam, bu kadar. Sen de bir tane aksiyon yap.
Bir aksiyon.
Hadi bakalım.
Yat.
Evet.
<laughs> 6 aksiyon verdim. Bir adam basıyorum.
Geçmiş olsun diyorum sana. Öncelikle.
Oldu mu diyorsun?
Adam bas. Bilmiyorum. Bir adam bas görelim.
Allah Allah. Yani birazcık yemekle falan uğraşıp aksiyon kaybedeceğim. Dümdüz yürüsen olmuştu da.
Adam bas görelim, bilmiyorum.
Aa, buradan da kaçabilirsin. Aa, evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok hızlı biten bir oyun. <laughs>
<laughs> Kabul etmiyorum. Bir daha oynayacağız.
Ay adam bas.
Bir daha oynayacağız. <laughs> Daha yenilmeden bir sonrakini.
Adam bas. Adam bas. Belki kurtarırsın, bilmiyorum.
Dur bir dakika. Şimdi senin 6 aksiyonun var. Buraya bassam. Zaten şuraya basamıyorum adamı.
Evet.
Buraya bassam.
Hı.
Gene gidiyorum böyle.
Evet.
Buraya bassam.
Oraya da basamıyoruz zaten.
Buraya basamıyorum.
Geçmiş olsun diyorum sana.
Sıçış. Evet, pes edebilirim direkt.
Ama bir hamle yap görelim ya.
Allah Allah.
Bir bas ya.
<laughs> Ne manasız bir basış.
Bas bas.
Şöyle dinozorların yanına koşan bir adam koydum.
Şimdi benim 6 aksiyonum var. Görmüş olduğunuz üzere bu farkları iyi düşünmek çok önemli oyunda.
Evet. Aynen.
6 aksiyonda ben şöyle şov bile yapabilirim. Bak şeyim de yok. Anne zım da yok.
Zını yok. Böyle gidip bıt mı mı mı.
Aynen 1. Aynen 1 gittim. 2 yedim.
<laughs>
Sonra Baby Raptor'u çıkardım. 3 tane dinozorumu kaçırdığım için ben kazandım.
Şova bak. Bir daha oynayalım mı? <laughs> Hadi round 2.
Çok hızlı bitti.
Arkadaşlar lütfen. Böyle oynamayın.
Round'u yok.
<laughs> Hadi bir daha.
Ne bir daha ya? Tamam. Bir daha sonra biz oynarız ayrıca. Biz günde bir kere oynuyoruz bu oyunu.
Ya.
Bırak bu tadı damağımda kalsın, bırak ya.
Ama hiç çekişmeli olmadı. Normalde yarım saat falan oynuyorduk. Bu sefer kötü oynadım. <laughs>
Tamam. Evet, normalde yarım saat oynuyorum ama zaten videonun kısası makbuldür deyip.
Neyse, aksiyonları gördünüz arkadaşlar. Böyle oynamayın. Scientist olarak diyebileceklerim: adam önceden basmanız lazım ve şuraları kitlemeniz lazım. Bebişleri çok hızlı kaçırdı. O yüzden yetişemedim. Bir de şeyi vurup yavaşlatmak da önemli. Ana şeyi. Ana dinozoru.
Bir de bana şey demişler.
Bunların hiçbirini yapamadım, o ayrı, ama yapınca güzel oluyor.
Oyun yok çok dengesiz. Yok işte bilim adamları hep kazanıyor oyunu falan yazmışlar. Dedim ben saçmalamayın.
Aa.
Ya oyunu biliyorsanız gayet güzel ve heyecanlı bir oyun.
Dengeli ya, dengeli yok. Gayet dengeli. Raptor olarak söylemek istedikleriniz varsa.
Raptor benim oynadığım gibi oynuyor arkadaşlar.
<laughs> Alevlerim düşüyor.
<laughs>
Ay, elime yüzüme bulaştırdım ya.
Görüşmek üzere.
Token bile tutamıyorum daha.
Ben Raptor'um. Raptor olduğum için öncelikle anneme iniyorum. Evet, indim.
Sonra bebişleri.
Bebiş 1, bebiş,
Bebiş 1, bebiş 2.
bebiş, bebiş 2, bebiş 3, bebiş 4, bebiş 5.
<clears throat> Evet. Bilim adamı 1. <laughs> Ben de öyle miyim? Bilim adamı 2.
Bilim insanı diyoruz.
Ya üf.
Nasıl?
Yıllardır bilim adamı demişiz. Değiştiremiyorum.
Tamam artık bu yobazlığı at üstünden ya.
Tamam. Sanırım okeyiz.
Ben 3 kartımı çektim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Uf. Uf uf uf.
Ben gidiyorum.
Gittin. Vay be, iyi zamanda gittin.
Ormanların arkasından ormanlara bakıyorum, ormanlara.
Benim 3 şeyim var. 1, 2,
Yatırıyorsun.
3.
Şimdi ben iniyorum.
Ah, orada belirdi.
Orada belirdim.
Ve ben oynayacağım kartı sana göstererek oynuyorum.
Ve sen
O zaman direkt oynuyorum.
tabii oyna bakalım.
Sen bunu görerek oyna bakalım.
Güzel. Al.
Yendim. 3 tane alev. Alev. Şimdi bu alevler benim bilim insanlarımdan çıkması lazım. O yüzden şöyle yapayım. Kendimi de koruyayım.
<laughs> Etrafını şöyle bir yaktı.
<laughs> Evet.
Ben şunu gömerim.
1 oldu.
Bu bir.
İkinci hamlenle.
İkinci hamlemle
Ne?
ne yapsam la ikinci hamlemle? İkinci hamlemle ne yapayım biliyor musun? Şunu bu tarafa çekeyim.
Tamam.
Yavrum uzakta kalmasın.
Okey.
<clears throat>
2 tane adamımı düşüreceğim. Yo, ben önce uyutacağım. Ters. Uyutuyorum. Öncelikle bu adam bunu uyutsun. Bu adam da bunu uyutsun.
4 aksiyonumuz var. Gittik. Söndürdüm. Osurdum buraya. 2 3 4.
2 oldu. Okey. Evet. Ah, tam da 7'yi hesaplıyordum. 5 aksiyon versem ne oluyor diye. Tamam, bir adam çıkıyorum ben. <laughs>
Çık bakalım.
Aa,
<clears throat> Çık çık. Hadi. 5 aksiyona.
evet. Ah.
Evet.
Şöyle yapayım o zaman ben.
Hadi hadi hadi.
1
Aha.
2 3 4 5.
Aa!
Ya, uyandırdım hadi dedim kızım dedim sen hadi.
Git git kaç şuraya dedi.
Kaç dedim.
Vay be. <laughs>
Evet. Yani. <clears throat> Oo. Şunu bir yatıralım. Aldık hadi bakalım.
Evet. Şimdi 5 aksiyonum var. 1, 2, 3. Bunu topladım. 4. Bayıltalım. 5 ile ne yapalım? 5 ile ne yapalım? Bir tane yürüttüm şunu. Evet. Bir dakika. Ben de 4. Neydi? Sudoku kısmına geldik. 7, 6, 5, 4, 2, 1 kalmış elinde. 4, 2, 1. 4, 2, 1.
Ben gidiyorum.
Sen gittin. E ben kazandım mı?
Öyle oldu evet.
Bu uyandı. 1. Topladı 2. Topladı 3. Bir tane de aksiyonum var. Şöyle bir de yürüyeyim.
Ama çok kısa bitti.
<laughs>
Çok hızlı bitti. Bitti.
Ama şimdi revenge şey oldu. 1'e 1 oldu. Bir de hani şeyi bozan lazım. Eşitliği bozan lazım. Değil mi?
Evet. Bakalım eşitliği kim bozacak?
Bakalım kim daha iyi oynuyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az 2 video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.